Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle gerçi bu akşam diyelim çok şey yaşadık. Bu akşam sizinle denizde çekiyorum.
Çek buraya. Çek.
Yok artık.
Lanet olsun.
Hii!
Her bir şey.
Ve leş gibi kokuyor buraları. İnanamazsınız.
Tut lan şurayı.
<laughs> Şimdi nerelere gideceğiz?
Oha. Sen bence kulesi olma.
Umut, 2 dakika 31 saniyemiz var.
Hı.
Çok cenabetiz. Gençlik.
Aga bence bana ver kamerayı. Ya da sen şu yandan git.
Ben yukarıdan gideyim hem düşmeyeyim.
Oh bitch.
<gasps> Dur Umut, ben kaldım. Ay.
Ver istiyorsan.
Yok, geçtim.
Şuraya tut. Şuraya çıkacağım.
Ben kendimi çoğu videoda göstermiyorum. Göstermememin sebebi kamerayı ben tutmam. Arada çevirebilirim. Yorumlara yazabilirsiniz merak ettiğiniz şeyleri, ben de cevaplarım.
Ay yengeç var lan, ver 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 çabuk ver. Arkadaşlar bakın.
Yengeç, yes. Umut dikkat et, ayağını ısıttırma.
O suya tükürdüm, çok güzel gözüküyor. Hey genç bakın.
Umut boş boş çekme, zaten az dakikamız var. Getir.
Ay. Ne olur hızlı gidelim.
Yengeç çok tuhaftı.
Yüzümü gördüm var ya. Bir düşer şuraya. O da bitti ama üstüm. Ayakkabılar.
Aa!
Oha.
Oha çüş. Şu boruya bakın.
Taş atasım geldi şimdi. Sıçtım.
<laughs>
<laughs> Sıçtım ya.
Aga, vallahi korkudan gaz yaptı.
Sıçtım arkadaşlar.
<laughs> Oha. Deniz çok berbat.
Seni takip edenlerin ismini biliyor musun?
Ne?
Seni takip edenlerin ismini biliyor musun?
Yok, isimlerini bilemiyorum.
İşte
Tıklıyorum ama göremiyorum.
bilseydin yayınlardık.
Kesin biri annemdir.
Oha anne, çocuğun annesinin YouTube kanalı var.
YouTube kanalı yok.
O ben ölürüm işte.
Profili var.